Belli hatası.
Geldi, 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 geldi.
Tamam, gördüm, gördüm. Abi ne diyor bu ya?
Hadi lan.
Ve polis ODTÜ'ye tekrardan giriyor. Polis içeride. Polis şu an ODTÜ'nün içinde. Evet, Toma barikatı söndürüyor şu an. Polis ODTÜ'nün içinde şu an. Evet, büyükünden evet. Polise bakan da polis ODTÜ'nün içinde şu an. Evet, Toma girdi. Toma içeride. Polis içeride. Polis girdi içeride şu an. Evet. Polis ODTÜ'nün içine girdi. Toma barikat temizliyor. Polis ODTÜ'nün içinde. ODTÜ'nün içinden gözaltı çıkartabilir. Bir ihtimal var. Polis ODTÜ'nün içinde şu an. Evet. A4 içeriye girdi. Evet, orman yanıyor.
Konuşuruz abi.
Evet, söndürmeye çalışıyorlar.
Tamam abi. Tamam tamam abi, tamam.
Aşağıya doğru tut, aşağıya doğru.
Şu çalışmıyor, şu boş mu?